Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu bi kelimatillahi tammeti min şerri ma halak. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, yarattıklarının şerrinden senin mükemmel kelimelerine, ayet, sıfat ve isimlerine sığınırım. Allah'ım, sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni bağışla. Allah'ım, senin gazabından senin rızana sığınırım, ikabından affına sığınırım. Allah'ım, başka değil, senden yine sana sığınırım. Seni hakkıyla sena etmekten acizim. Sen yüce zatını nasıl sena ettiysen öylesin. Allah'ım, senden düzgün bir yaşantı, temiz bir ölüm ve rezil rüsva olmadan sana dönebilmeyi istiyorum. Allah'ım, bilerek veya hata ile başladığım günahlarımı bağışlayıver. Allah'ım, bana işlerin ve ahlakın en iyisini nasip eyle. İşlerin ve ahlakın en iyisini ancak sen nasip edersin. Kötüsünden de ancak sen alıkoyarsın. Allah'ım, gizli olarak işlediğim günahlarımı, açıktan işlediğim günahlarımı, hataen işlediğim ve bilerek yaptığım günahlarımı, bildiğim ve bilmediğim bütün günahlarımı bağışla. Allah'ım, hidayet ettiğin kimselerle birlikte bana da hidayet et. Afiyet verdiğin kimselerle birlikte bana da afiyet ver. Yüz çevirdiğin kimselerden benim de yüz çevirmemi nasip et. Bana verdiğin nimetleri bereketli kıl. Hükmettiğin şeylerin şerrinden beni koruyuver. Şüphesiz hükmü sen veriyorsun. Sana karşı hüküm verilemez. Şüphesiz ki senin dost edindiğin kimseler rezil olmaz. Sen eksikliklerden münezzehsin ve şanı yüce olansın.
Allah'ım, bütün şeytanlardan ve bütün muzır şeylerden, yılan, akrep gibi haşerattan veyahut insanın şuuruna halel getirecek olan kâffeyi eşyadan ve her bir isabet edici gözden Allah'ın tam kelimeleriyle, kelamullah ile tam, kamil, şafi ve faydalı olan kelimeleriyle Allah'a sığınırım. Allah'tan başka ilah yoktur. Yalnız O vardır. Şeriki yoktur. Mülk O'nundur. Hamd de O'na mahsustur ve O her şeye kadirdir. Allah'a hamd eder, Allah'ı tesbih ederim. Allah'tan başka ilah yoktur ve Allah en büyüktür. Allah'a dayanmaktan başka kuvvet, kudret yoktur. Allah'ım, şeytanların erkeklerinden ve dişilerinden sana sığınırım. Senin isminle ölür, senin isminle dirilirim ey Allah'ım. Öldükten sonra bizi dirilten Allah'a hamdolsun. Dönüşümüz ancak sanadır. Ya Rab, senin izzet ve kudretine sığınırım ki senden başka hiçbir ilah yoktur ve sen ölmezsin, haysın, kayyumsun. Bizler ise sana döneceğiz. Allah'ım, tembellikten, bunaklık vaki olacak derecede ihtiyarlıktan, ihtiyarlık çöküntüsünden, masiyet mahallelerinde bulunmaktan, borçluluktan, kabir fitnesinden, kabir azabından, cehennemin fitnesinden, cehennemin azabından ve zenginlik fitnesinden sana sığınırım. Fakirliğin fitnesinden de sana sığınırım. Mesih-i Deccal'in fitnesinden de sana sığınırım. Allah'ım, hatalarımı kar ve dolu suyu ile yıkayıver. Beyaz bir elbiseyi kirlerden temizlediğin gibi kalbimi de hatalardan temizle. Benimle hatalarımın arasını, doğu ile batının arasını uzak kıldığın gibi uzak eyle. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ibadete layık ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Ezelde sana verdiğim sözümde ve vaadimde hala gücüm yettiğince durmaktayım. İşlediğim kusurların şerrinden sana sığınırım. Bana lütfettiğin nimetleri yüce huzurunda minnetle anar, günahımı itiraf ederim.
Beni affeyle. Şüphe yok ki günahları senden başka affedecek yoktur. Allah'ım, ben gerçekten nefsime çok zulmettim. Günahları ancak sen bağışlarsın. Beni katından bir mağfiret ile bağışla. Bana merhamet et. Şüphesiz sen çok bağışlayansın, çok merhametli olansın. Allah'ım, benim hatalarımı, cehaletle yaptıklarımı, işlerimde haddi aşmamı, benden daha iyi bildiğin kusurlarımı mağfiret eyle. Allah'ım, benim latifelerimi, ciddiyetimi, hataen yaptıklarımı ve kasten yaptıklarımı mağfiret eyle. Bütün bu kusurların bende bulunduğunu itiraf ederim. Allah'ım, senden iman içinde sağlık, güzel ahlak içinde iman, peşinden rahmet, afiyet, mağfiret ve rıza gelen bir kurtuluş istiyorum. Sabahın aydınlığını var eden, geceyi dinlenme vakti yapan, güneşi ve ayı hesap vasıtası yapan Allah'ım, bana borçlarımı ödemeyi ihsan eyle. Benden fakirliği gider. Kulağımı, gözümü ve kuvvetimi senin yolunda kullanmayı nasip eyle. Allah'ım, bana öğrettiğin şeyleri hakkımda faydalı eyle. Bana fayda verecek şeyleri öğret. Beni bana fayda verecek ilimler ile nasiplendiriver. Allah'ım, senden hayırlı olan işleri yapmayı, aklın ve dinin çirkin gördüğü şeyleri terk etmeyi ve fakirlerin sevgisini istiyorum. Allah'ım, bütün işlerimin sonucunu güzel eyle. Beni dünyada rezil olmaktan ve ahirette azabından koruyuver. Allah'ım, nefsime takvasını ver ve onu her türlü kötü şeylerden temizle. Sen temizleyenlerin en hayırlısısın. Sen nefsimin dostu ve mevlasısın. Allah'ım, kötü ahlaktan, nefsani arzulardan, kötü işlerden ve ayıp şeylerden beni uzaklaştır. Allah'ım, yaratılışımı güzel yaptın, ahlakımı da güzelleştir. Allah'ım, senin rahmetini kazandıracak, bağışlamanı sağlayacak işler yapmayı, her türlü günahtan uzak durmayı, bütün iyilikleri işlemeyi, cennete kavuşup cehennemden kurtulmayı nasip etmeni niyaz ediyorum.
Allah'ım, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın senden istediklerini biz de istiyoruz, nasip eyle. Sana sığındığı şeylerden bizler de senin o engin rahmetine sığınıyoruz. Bizleri koruyuver. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.